Ay çok güzel.
Aa. Ha çocuklar hadi oyun bitti artık, yataklara.
Neden ama biz çok eğleniyoruz.
Ya Nana ya.
Hadi.
Aa, hasbinallah, tövbe tövbe. Ay ne bu haliniz?
Doğru yataklarınıza.
Hadi iyi geceler çocuklar.
Hadi küçük hanım. Gel bakalım. Bak bir tanem, artık gitmen gerekir.
Niye ama ben burayı çok sevdim.
Evet kalsın, biz çok iyi anlaştık.
Bak Şokercan, senin yerin artık oyuncaklar dünyası, burası değil. Hem Kulina seni çok merak etmiştir.
Sen de oyuncaksın ama burada yaşıyorsun.
Ama bu benim yüzüncü doğum günü dileğimdi. Hem ne olacağı belli değil. Belki yakında ben de döneceğim.
Dönecek misin?
Nasıl yani?
Çocuklar, aslında bunu sizinle konuşacaktım ama...
Babam Simge ile evlenecek diye mi gitmek istiyorsun? Ama biz buna izin vermeyeceğiz.
Ya Nana lütfen gitme lütfen. Biz seni çok seviyoruz.
Ama Simge burada kalmama asla izin vermeyecektir.
Hayır Nana ya.
Tamam çocuklar, bunu daha sonra konuşalım. Şimdi Şokercan'ın gitmesi gerekiyor.
Hayır efendim, gitmiyorum.
Burada kalamazsın bir tanem. Neden anlamak istemiyorsun?
Ya bana ne ya, bana ne?
Aa bak. Ah!
Yakaladım seni küçük canavar.
Beni geri götürme sakın. Bak böyle nefesimi tutarım ve asla bırakmam.
Hadi bakalım kim daha uzun süre tutuyor?
Oh. Hadi uyuyun bakalım.
Benimle başa çıkacağını mı zannediyorsun ufaklık? Ben oyuncaklar dünyasının baş perisi Yüce Kulina'yım.
Bana ne, ben en çok Şoker'i seviyorum. İlk fırsatta yine kaçacağım, görürsün.
Şoker'in sana vermiş olduğu yanlış eğitimden seni bir an önce kurtarmam gerekiyor, anladın mı?
Hayt, kurtar bakalım. O kadar kolay mı? Aslanım benim. Şokerler tükenmez. Kötülük yok edilemez. Al. Sakın bunu benim sana verdiğimi kimseye söyleme, olur mu?
Olur, merak etme.
Ne?
Demek buradasınız ha? Gorfo, şu ufaklığı sakın gözünün önünden ayırma.
Emredersiniz Yüce Kulina.
Hadi düşün bakayım önüme. Şoker, hadi.
Hadi hadi.
Nereye bakalım?
Hiç.
Hadi bakalım Şoker, doğru tezgahın başına. Yoksa seni Kulina'ya söylemek zorunda kalırım.
Seni var ya seni.
Seni, seni var ya seni.
Ne oluyor ya? Ha.
İksir kütüphanede.
Tamam.
Bir ara gidip almamız gerekiyor. Geliyor. Çaktırma, gülümse.
Ee, nasıl gidiyor?
Çok güzel.
Çok güzel.
İyi. Bu arada kütüphanede dünyaya gidebilmek için sakladığın iksir yok artık.
Nasıl yani?
Yani onu döktüm. Yoksa yakında burada yaşayan herkes dünyada yaşamaya başlayacaktı. Anladın mı? <laughs>
Kahretsin.
Kahretsin.
Gözüm üzerinizde ona göre.
Seni var ya seni. Seni var ya seni.
Ha, ne oluyor ya? Söylerim ona göre, tamam mı?